Sizlere bugün kadınlardan bahsedeceğim. Dünya ve Türkiye nüfusuna bakacak olursak toplumların yarısını kadınlar oluşturmaktadır. Toplumların yarısını kadınların oluşturmasına rağmen ekonomik ve eğitim yaşamında kadınlar eşit bir seviyede değildir. Kadınlar her zaman ikincil bırakılmak zorunda kalmış, hatta bırakılmışlardır. Kadınlara toplumların biçtiği rol, aile ve aile içi sorumluluklar olarak ifade edilmiştir. Ülkemize baktığımızda kadının yeri evidir anlayışı bir ifade olarak bugüne kadar gelmiştir. Bu toplumsal eşitsizlik kadını toplumun dışına itmeye çalışmıştır. Halbuki dünya üzerinde birçok ülke kadını yeni bir evreye geçirebilmek için, onun eğitim yaşamına başlayabilmesi için, onun iş yaşamına başlayabilmesi için, iş yaşamına başlayanların iş yaşamlarının değerlerinin düzeltilebilmesi için, kadının korunabilmesi için çeşitli düzenlemeler yapmışlardır. Ülkemize baktığımızda da ülkemizde kadınlarla ilgili bugüne kadar çeşitli düzenlemeler yapmıştır. Mesela 1924 yılında kadınla erkek eşit şartlarda eğitim almaya başlamışlardır. 1930 yılında yerelde, 1930 yılında genelde seçme ve seçilme hakkı elde etmişlerdir. Bu durum kadının statüsünün biraz daha ilerlemesine sebebiyet vermiştir. Bu ilerleyiş kadın için yeterli olmuş mudur? Bence yeterli olmamıştır. Onun için bu ülkeyi yöneten yöneticiler, yönetmeye aday olan yöneticiler, kadınla erkeği aynı şartlara oturtabilmek için anayasada ve yasalarda gerekli düzenlemeler yapmak zorundalar. Yani fırsatlarda ve haklarda erkek hangi haklara sahipse kadın da o haklara sahip olmalıdır. Yani burada bir fırsat eşitliği ortaya çıkartılmalıdır. Eğer ülkemiz 21. yüzyılı kaliteli bir şekilde geçirmek istiyorsa, gelişmek için arzu edilen bir noktada ilerlemek istiyorsa, demokratik bir ülke olarak ilerlemek istiyorsa, kadınla erkek arasında bu dengeyi ortaya koymak zorundadır. Çünkü kadının olduğu yerde her zaman nizam olur, intizam olur, düzen olur. Sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. Kadınların ekonomik ve toplumsal yaşamda daha fazla yer almaları için, daha fazla katma değer üretebilmeleri için bu düşüncelerle sözlerimi tamamlıyorum.